Tasavvuf ve tarikat ehline e, sıkça yöneltilen, bize de sorulan bir soru bu. İşte müşrikler de Allah'a inanıyordu ama putları aracı e, olarak görüyordular. E, tarikat ve tasavvuftakiler de şeyhlerini bu şekilde görmüyor mu ve bu şirk olmuyor mu diye e, bir tenkit yöneltiliyor ya da böyle sorular soruluyor. Sevgili kardeşlerim, bu önermenin, yani öncelikle bu soru ve bu sorunun neticesi itibariyle bu soruyu yönlendiren, soran arkadaşlar tamamen bir ezberden ve retorikten hareket ediyorlar. Yani üzerinde düşünmüş değiller. Çünkü bu önermenin iki tarafı da yanlış. Ne demek iki tarafı da yanlış? Bir, zaten e, cahiliye Araplarının inançlarını okuduğunuzda, evet Kur'an-ı Kerim'de onların da bir Allah inancı olduğundan bahsediliyor. Ama aşkın bir ilah inancı gibi bunu tavsif edebiliriz. Dolayısıyla onların put, onların putları aracı edinmesi esasında doğrudan putları o tanrılar panteonundaki, ki Allah onlara göre o panteonun en üstünde, tanrılar panteonundaki diğer tanrılardan bir tanrı olarak putu görüp ona ibadet ediyor. Yani putları aracı koşması, aracı görmesi böyle. Dolayısıyla e, velilerin ya da evliyaların ya da şeyhlerin bir öğretmen olarak aracı olmasıyla alakası yok. İkinci önermenin ikinci tarafı da yanlış. Onlar da bir Allah'a inanıyordular. Evet, onlar bir Allah mefhumu vardı, onlar da inanıyordular ama İslam'ın sonradan getirdiği Allah kavram ve mefhumundan tamamen farklıydı. Şimdi şöyle mi diyeceğiz? Yahudiler de bir Allah'a inanıyordular. Ama hayır, Yahudilerin Allah'a e, Üzeyr'in oğlu dediler Allah için ve cismani bir Allah'a inandılar. İşte Hristiyanlar da bir Allah'a inanıyordular ama hem üç hem bir olan bir Allah'tı. Şimdi bir Allah'a inanmış mı oldular? Diğer bir takım dinlerde de işte Maniyenizm, Mazdekizm'de de bir Allah vardı. Ama onun yanında başka şeyler de yine onlarda da vardı. Onlar da Müslümanlar gibi bir Allah'a inanmış mı oldular? Müşrikler de evet bir Allah inancı bu anlamda vardı ama Tanrılar Panteonu'nun en üstündeki bir Allah'a inanıyordular. Yani bizim bildiğimiz anlamda bir tevhid onlarda söz konusu değildi. Dolayısıyla müşrikler de Allah'a inanıyordu ve işte onlar da putlar aracı koşuyordu bağlamının tarikat ve tasavvuftaki, e, tabi tırnak içinde söylüyorum, o zaten onlardan hiçbirisinin ne böyle bir e, Allah inancı var müşriklere benzeyecek ne de böyle bir e, putperestlik noktasında bir aracı inancı yok. Böyle bir şey varsa zaten o tabii ki İslam'dan dışarı çıkıyor ama bizim bildiklerimiz arasında, e, meşhur olanlar arasında ve tenkit yöneltilenler arasında böyle bir, bir durum yok. Bu e, eleştiriyi ve iddiayı dile getirenler dediğimiz gibi iki, önermenin iki tarafındaki yanlışlığı da fark edemeden ezberden bunu söylüyorlar.